Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne bir oyun videosu çekiyoruz arkadaşlar, ne de başka bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu video crohn hastalığı hakkındadır arkadaşlar. Arkadaşlar benim böyle bir hastalığım var. Crohn hastalığı. Ee, peki bu hastalık nedir? Arkadaşlar ağızdan makada kadar süren bir sindirim sistemi hastalığıdır arkadaşlar. Peki bu hastalık nasıl bir şeydir? Hikayem nedir? Onu anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce benim ee, hatırlıyorsam altıncı sınıftaydım. Böyle karnım çok ağrıyordu. Anneme dedim, anne benim karnım kopacak gibi, apandis e, apandisten şüphelendi. İlk önce annem sağlık ocağına götürdü. Sağlık ocağına götürdü arkadaşlar. Sağlık ocağındaki e, bize aile hekimimiz dedi ki e, gidin numune hastanesine. E, e, belki apandis olabilir. Neyse apar topar e, babamın arabasına bindik. Gittik numune hastanesine. E, hemen cer- e, genel cerrahi çocuk çocuk genel cerrahisine gittik arkadaşlar. Muayene ettiler. Köşe köşem böyle böyle balon gibi oldu arkadaşlar. Ve şişti. Ondan sonra gittik. Yatırdılar, her şeyimi ayarladılar. Ee, damar yolumda bir iğneyi sıktılar arkadaşlar. Ben kustum. Kustuktan sonra dedi, dedi ki bu doktor, sen e, apandis değilsin çocuğum. Anneme dediler bu çocuk apandis değil. Sen bunu e, şeye götür. Necip, e, neydi? Hmm, unuttum. Sen bunu şeye götür dedi. E, Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesine götür dedi arkadaşlar. Neyse gittik e, Meram Tıp Fakültesine. Orada da e, gittik gastroya. Daha gastroya gitmedik. İlk önce genel polikliniğe gittik. Oradan da birkaç defa böyle poliklinikleri falan filan gezdirdiler. Sonra arkadaşlar e, gastroenterolojiye geldik. Ondan sonra arkadaşlar gastroenterolojiye gittik. E, bayağı yirmi yirmi beş defa kolonoskopi, endoskopi oldum arkadaşlar. Pilor darlığı dediler. Yani o zaman da kusuyordum hala. Kusma da vardı. Pilor darlığı dediler. Ee, sonra ameliyat oldum arkadaşlar. Ee, şuraya bir yere ameliyat şeyim gelir. Fotoğrafım. Ee, yoğun bakım süreci falan da gelir. Oraya bir yere fotoğrafımı koyarım. Zaten bu siyah ekranı ondan dolayı kullanıyorum. Neyse ameliyat oldum arkadaşlar. Ee, pilor darlığından ameliyat oldum. Ama onu olmadan önce yirmi yirmi beş defa endoskopi, endoskopi yaptılar. Sonra arkadaşlar o geçti. iki sene boyunca iyiydim. iki sene sonra e, tekrar böyle şey olmaya başladı. Bu sefer bağırsaklarımda bir şeyler olmaya başladı. İlk önce kansızlığım oldu. Halsizdim, yorgundum. Böyle bayılacak gibiydim. Ondan sonra bir de çalışıyordum o, o zaman da. Çalışıyordum. Buradayken sekizinci sınıftaydım, çalışıyordum. Aynen sekizinci sınıfı bitirmiştim. Bir dönercide çalışıyordum. Ya da dönercide hazır gıda ye ye. Böyle olduk. Dur ya, annem gelecek.
Neyse arkadaşlar, sonra ee, bir ara tuvalete gitmiştim. O gün de pazar günüydü. Babam da evdeydi. Babam evde durmazdı yani. Yani nasıl şansım olduysa. Ee, babam bakkal zaten. Biliyorsunuz bakkal videomundan. Ee, neyse. O gün de ben tuvalete gittim arkadaşlar. Bu sefer kanlı şey gördüm. Gayta gördüm yani. Kanlı bok gördüm. Kısacası. Ee, ondan sonra tuvalet, tuvaletten çıktım, bayıldım. Annem de dedi apar topar beni şey gönderdi. Necmettin, Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi'ne gittik babamın arabasıyla. Sonra arkadaşlar o zaman da on beş Temmuz'du. on beş Temmuz'du. Annem dedi oğlum bir gün hastane kapalıdır. Bir gün hastaneler kapalıdır. En iyisi gitmeyelim. Anne manyak mısın, bugün pazartesi ne hastaneler kapalı olacak dedim anneme. Ee, ondan sonra gittik arkadaşlar. Sonra orada e, Aylin Yüce ile karşılaştık. Çocuk gastroenteroloji. Hocamla karşılaştık. Bayağıdır görmedik. İki senedir görmüyoruz hocayı. Sonra hocayla sohbet, sohbet ettiler annemgil falan. Ee, sonra e, tuvalete gittik, gaytanı yap dediler. Annemle tuvalete gittik, gaytanı yap dediler. Ee, annem dedi, dedi, ben gaytamı yaptım. Annem dedi oğlum bunun hepsi kanlı senin. Sen ne olmuşsun? Ölüyor mu? Kanser mi oldun? Ne oldun? Yani ortalığı telaşa verdi. Sonra arkadaşlar orada tahlil falan filan yaptılar. Ee, şey yaptılar. Bayağı şey yaptılar. Tahlil mahlil falan yaptılar. Hatta e, ilk gittiğim fotoğrafı da gösterebilirim. Hatta şuraya bir yere çıkacak arkadaşlar. İlk gittiğimizde ya, acile yatırdıklarında. Sonra arkadaşlar bizi servise çıkarttılar. Ee, yukarıdaki gastroenterolog servisine çıkarttılar. Orada da en az bir ay yattık arkadaşlar. Bir ay yattık. Bize model mama dört yüzlük verdiler. dört yüzlük. Bunu bir ay kullandım arkadaşlar. Bir ay boyunca. Bir ay kullandım. Ee, sonra İmuran verdiler arkadaşlar. Bunu da İmuran'la birlikte verdiler. Sonra Peredrol verdiler arkadaşlar. Bu Peredrol kortizon arkadaşlar. Kortizondan yanaklarım böyle davul gibi oluyordu. Hatta orada şimdi fotoğrafım çıkacak arkadaşlar. Davul gibi olduğum şey. E, hatta öncesi sonrası da yaptım. Fark ederseniz. Arkadaşlar sonra geçmedi hastalığım. Bir de Nexium hap da verdiler arkadaşlar. Mide koruyucu. Onu verdiler. Sonra geçmedi arkadaşlar. Şöyle bir ay iki ay böyle geçti gitti geçti gitti. Sonra arkadaşlar ağrılarım hala devam ediyor. Kanamam hala var. Sonra hoca dedi ki Asacol e, laman verelim sana. Asacol laman. Yine kolonoskopi endoskopi oldu. E, Asacol laman verdi arkadaşlar. Ama yaralarım iyileşmişti. Yaralarım eskisinden daha çok iyileşmişti. Hoca öyle dedi. Sonra arkadaşlar Peredrol'ü kestiler. Peredrol'ü kestiler. Sonra e, bir iki ay sonra tekrar başladılar. Hatta şimdi de kullanıyorum. Yine yanaklarım davul gibi olmuş. E, Sonra arkadaşlar hoca dedi ki senin immünoglobulin eksikliğin var. İvik verelim sana dediler. Hatta inanmazsanız şuraya bir yere ee, hastalığımı inanmıyorlar. Şuraya kanıtlı ve damgalı bir şekilde göstereceğim. İvik verdiler arkadaşlar. Sonra e, geçti. E, böyle böyle bir ay geçti arkadaşlar. Sonra yine bir hafta hastaneye yatırdılar. Pentas Pentasa verdiler. Kolonoskopi, endoskopi oldum. Pentasa verdiler. E, ama bu Pentasa cidden işe yaradı. E, mesela ben günde yirmi defa falan tuvalete gidiyordum arkadaşlar. Bu Pentasa'yı verdiler. Günde yemin billah iki, iki defa gitmeye başladım. İki defa gitmeye başladım. Şöyle bir hafta iki defa gittim. Sonra kanamam yine hala devam ediyordu. Hoca dedi dedi ki o zaman Mücahit son çare olarak sana Humira Pen vereceğiz. dört yüz miligramlık Humira. Bu nasıl bir dedim hocama dedim. E, hoca da dedi senin annen şeker hastası zaten. Senin annen e, iğne vurmuyor mu? Sen de haftada bir ya da iki, iki, ilk önce iki haftada bir iğnemi vuruyordum. Sonra bir daha kolonoskopi oldum arkadaşlar. Yaralarım hala küçük küçük vardı. E, ben zaten senin raporunu haftalık ha, haftalık yapmıştım her ihtimale karşı dedi. Senin Humira Pen dört yüz miligramlık e, haftada bir kullanacaksın dediler. Sonra arkadaşlar Allah'a şükür şimdilik iyiyim. İnşallah bir sıkıntım olmaz. E, tek sıkıntımız şu periduralden kurtulmak arkadaşlar. Yani başka da bir şey yok. Arkadaşlar bir de benim bu hastalığımı çekenlerin hikayeleri çıkacak arkadaşlar. Ee, ben bu videoyu bitirdikten sonra e, onları da dinlerseniz cidden sevinirim arkadaşlar. Buradan Ömür Akkaya e, İ B H Derneği'nin kanalına da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Onun sayfasını da açıklama kısmına vereceğim. Ee, buradan Ömür Akkaya abiye de teşekkür ederim. E, çünkü ben onlara da danıştım. Çünkü benim iğnemi vermiyorlardı ilk önce. E, neden vermiyorlardı? Çünkü ben on yedi yaşındayım. Devlet karşılamıyordu. Çünkü bu iğne kanser edebiliyor. Her, her şeyi yapabiliyor. Tüberkülozdur, falandır, falandır, filandır. Yani bildiğiniz bütün hastalıklar yapabiliyordu. E, e, bizim hoca da e, Sağlık Bakanlığı'na kefil oldu. Ondan verdiler. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.